Merhaba sevgili yay burçları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Falhaneme güzellikler, güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını sizlere aktarmaya çalışacağım. Sevgili yay burçları, ben kahvemi içtim, niyetlendim. Sizler de lütfen niyetlerinizi fincanıma doğru aktarın. Odaklanın ve güzel niyetlerinizi söyleyin, sesli söyleyin, doğa enerjinizi alsın diyelim sevgili yaylar. Bakalım sizin için neler göreceğiz hep beraber, neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı açıyorum. Ama falımıza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayın. Şöyle göstermek istiyorum sevgili yay burçları. Bakın fincanınızı iyice inceleyin. Ben de sizlere aktaracağım. Bakalım neler göreceğiz hep beraber. Şöyle gösteriyorum sizlere. Ben de ekrandan bakmış oluyorum. Arkadaşlar videodan eğer ses gelmiyor gibi şeyler oluyorsa bazen yorumlarda görüyorum ses yok diyorsunuz. Videodan çıkıp tekrardan girdiğinizde ses düzelecektir. Bazen ara sıra bazı kişilerde böyle problemler yaşanabilir. Onu söyleyeyim baştan. Evet sevgili dostlarım, şöyle baktığımda bakın iki kişinin yan yana gelip konuştuğunu gözlemliyorum arkadaşlar. Çok uzaklardan bir arkadaşınızla diyor buluşacaksınız ve konuşacaksınız diyor. Uzun süredir yan yana gelemiyordunuz ve artık sanki hani kişinin yolu sizin o taraflara düşüyormuş gibi bir durumu var diyor ve gelecek, buluşacaksınız. Bir buluşma sağlanacak, uzun uzun hasret gidereceksiniz ya da özlemini duyduğunuz, hasret kaldığınız bir insan varsa diyor, belki evladınız, belki ailenizden birisi, bu kişilerle buluşmuş olabilirsiniz diyor. Olacaksınız. Bir özlem giderme, hasret giderme durumları yaşanacak diyor sevgili yay burçları için. Bakın bir kişiyi kucağınıza almış kaldırıyorsunuz, görüyor musunuz? Net bir şekilde gözlemleniyor. Aydınlığa doğru kaldırıyorsunuz. Birine öyle bir yardım edeceksiniz ki yolunu açacaksınız sanki. Yolunun önünü açacaksınız. Engelleri neyse o kişiye yardım edeceksiniz gibi görünüyor sevgili yay burçları için. Ve karışıklık var. Yay burçları için sevgili dostlarım bir karışıklık yaşanacak diyor. Bu akrabalar arasında bir sıkıntı oluşacak diyor. Bu oluşulan sıkıntılar içerisinde aileye biraz yansımalar yaşanabilir. Bu yansımalardan kaynaklı aile içerisinde biraz böyle sinir patlaması yaşanabilir. Siz de böyle bir volkan gibi resmen patlıyorsunuz. Kimin yanlış kimin doğru olduğunu söylemeye çalışıyorsunuz ama dinletebilene aşk olsun diyelim. Yani biraz böyle zorlanacaksınız. Kişileri ikna etme konusunda bayağı bir zorluk yaşanabilirsiniz. Çünkü inatları o kadar çok ki hani O kişileri ikna etmek zor geliyor. Yani düşünün, yay burcu normalde ikna kabiliyeti çok yüksek burçlardan bir tanesi olmasına rağmen ikna edemiyor diyor. Bu inat, yani inat uğruna birçok şey var diyor bu karışıklık içerisinde. Devam ettiğimizde sevgili dostlarım, bir taşınma işinizin olduğunu gözlemlemekteyim. Resmen eşya paketlediğinizi görüyorum. Hemen buradasınız. <clears throat> Eşya paketliyorsunuz sevgili dostlarım. O yüzden yakın bir süre içerisinde bir taşınma oluşabilir ya da bir an önce ev bulma durumunda kalabilirsiniz diyor. Burada belki ev sahibiyle yaşayacağınız bir sıkıntı olabilir. Bununla alakalı acil bir hane değişikliği yapabilirsiniz diyor. Devam edelim bakalım sevgili dostlarım. Bakın isminde veya soy isminde Edirne'nin neyse olan bir kişiye nasihat edeceksiniz diyor burada. Bir akıl vereceksiniz, fikir vereceksiniz. Ne yapması gerektiği için bir şeyler söyleyeceksiniz. Kişiye yardımcı olacağınızı gözlemlemekteyim. Yani bu dünyada en iyi dert dinleyen burçlar arasında yay burcunu birinci sıraya koyabiliriz. Çünkü net akıl verir. Kızar ama bu sizin iyiliğiniz içindir. Bunu da unutmamak gerekir. Şöyle baktığımda bakın görüyor musunuz? Sanki uzaylıya benzer bir yapı var böyle. Bir uzaylı yüzü siması gibi o hani filmlerde kurgulanan uzaylı yüzüne benzer bir surat gözlemlemekteyim. Bu biraz böyle kızgın suratı da anımsatıyor diyor. Yani birileri size kızıyor diyor ama yani haksız yere kızdığını gözlemlemekteyim sevgili dostlarım. Yani kişi haksız ama kızmakta da üstüne yok yani. Hep zeytinyağı gibi üste çıkan bir insan sürekli size kızıyor ama hani bir alttan alayım ben de işte bir şeyler katayım gibi bir şeyler yok yani. Kendisi böyle kendi kendine yerleniyor, kızıyor işte. Bir sinir, bir afra, bir tafra gibi düşünebiliriz. Bir balığın kuyruğunu gözlemliyorum. Bakın Yunus balığına benziyor resmen şurada, görüyor musunuz? Bir şans diyor gelecek konacak, özellikle ilişkiler arasında. İlişkinizde karşınızdaki insanda bir problem yaşıyorsanız, aradaki ilişkiyi tam bir düzlemde oturtamamışsanız ya da oturmuş bir ilişki oluşmamışsa diyor, bu ilişki içerisinde bir şans vereceksiniz diyor. Bu şans size güzel bir şekilde gelecek. Yani ayrılmaktan çok bir şans daha vereyim de belki kurtulabilir ilişki diyebilirsiniz. O yüzden verdiğiniz şanslar güzel çıkacak diyor. Kişi tamamıyla durumu anlayabilecek diyor sevgili yay burçları.
Evet, şöyle bakıyorum arkadaşlar, birçok sürekli böyle bir buluşmalar gözlemliyorum. Demek ki çok fazla planınız var. Özellikle insanlarla oluşturduğunuz planlarınız var diyor burada. İnsanlarla oluşturmuş olduğunuz planları ertelemeden yapmaya çalışacaksınız. Planları gerçekleştirmeye çalışacaksınız diyor. Yani Ekim dönemi sizin için çok fazla buluşmalı bir süreç olabilir diyor sevgili yay burçları için. Zaten yay çok fazla gezmeyi seven burçlardan bir tanesi. Yani bununla beraber planlarınız çok. Ekim ayı içerisinde yapılacak planlar çok sevgili dostlarım. Ve bir ortama gireceksiniz. Çok kısa bir süre içerisinde kalabalık bir ortama giriş sağlayacaksınız. Bu ortamda insanların dikkati üzerinizde hissedebilirsiniz. İnsanların dikkatlerini üzerinizde hissedebilirsiniz sevgili yay burçları. Burada lütfen yakanıza, bağrınıza bir nazar boncuğuna benzer ya da böyle çok dikkat çekici bir şey takın ki insanların odağı olsun. Sizde odak olmasın. Yoksa nazar gelebilir diyebiliriz. Şöyle devam ediyorum, odaklanıyorum sevgili dostlarım. Bir horoz var. Horoz ötmeye hazır ve nazır bir şekilde beklediğini gözlemlemekteyim burada. Biliyorsunuz horoz erken gelen bir haberdir. Erken gelecek bir haberiniz var sevgili dostlarım. Belki de yarın olabilir. Çok erken bir süre zarfında, özellikle bir hafta içerisinde size gelecek bir haber var inşallah. Gözünüz kulağınız haberde olsun diyelim. Şöyle tam bir bütün halinde baktığımızda bir çocuk görüyorum. Bu çocuğun kafasında anne ve baba figürü oynamakta. Bakın görüyor musunuz? Beyninin içerisinde iki kişi var diyor. Bu iki kişi diyor sürekli böyle bu iki kişiyi sürekli düşündüğünü görüyorum. Anne babayı çok fazla düşünüyor. Yani çocuğun yanında kavgalar mı yaşıyorsunuz artık nedir? Çocuğun böyle ufaktan bir psikolojisi mi bozulmuştur nedir? Ya da endişe yaşıyor olabilir diyor. O yüzden biraz daha çocuğun üzerinde olmakta fayda var diyebiliriz sevgili dostlarım. Ayağınızın altında kaykay var. Şu aralar yaptığınız işlerde biraz dikkat ediyorsunuz. Her an kayabilirsiniz diyor. Yanlış bir iş yapabilirsiniz diyor. O yüzden yanlış işlere kalkışmayın diyelim. Özellikle dikkatli olun diyelim sizler için. Şu süreler Ekim ayı çıkana kadar yaptığınız, imza attığınız her şeyde dikkatli olacaksınız sevgili dostlarım. Evet. Şöyle bakalım. Fincanımızın tabanını görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle ben size göstereyim. Fincanımın tabanını görüyorsunuz. Kocaman bir göz var diyor.
Sevgili dostlarım, bu göz böyle hayata dair sürekli böyle bir insanları analiz etmekle geçmiş diyor ömrünüz. Herkesi bir analiz ediyorsunuz. Kimin ne yaptığını gözlemliyorsunuz. Çünkü insanlardan net bir şekilde emin olmuş değilsiniz. Kimseye güvenmiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben kendimden başka kimseye güvenmiyorum. O yüzden kimse bana güven vermediği gibi ben de kimseye güven vermiyorum. Herkes bana nasılsa ben de aynen o şekilde davranıyorum diyorsunuz. Hakkaniyetli bir burç olduğunuzu zaten biliyorduk. Yani burada doğruyu yanlışı net bir şekilde ayırabilen burçlardan bir tanesisiniz sevgili dostlarım. Çok netsiniz. Her şeyde, her konuda net olmuşsunuz ve dobra olarak görüyorum. Yani çok fazla dominant ve dobra insanlar olarak görüyorum sizleri. Hane içerisinde özellikle böyle baskın karakter olabilecek pozisyondasınız diyor sevgili yay burçları için. Yani her konunuz bıçak gibi kesse de doğruyu söylediğiniz için arkasında durmaya devam ediyorsunuz diyor konuların. Şimdi bir de fincanımızın tabanına bakalım. Tabanımızda neler göreceğiz hep beraber gözlemleyelim. Şöyle bir dökülsün bakalım. Evet, daha sonrasında ne yapacağız? Tabii ki tarot açılımı yapacağız sevgili dostlarım ve bu şekilde kahve fincanımızı da desteklemiş olacağız. Hep beraber tarotlarımızı da açıp gözlemleyeceğiz diyelim. Şöyle bakın sevgili dostlarım, bu sizin fincanınızın tabağı. Bir inceleyin isterseniz, şöyle bir bakın, ben de o ara elimi temizliyorum. Evet. Sevgili dostlarım, hane içerisinde bakın iki tane figür kocaman bir şekilde çıkmış. Gerçekten de anne baba figürü ortada çok fazla baskın bir vaziyette gözlemliyoruz burada. Çünkü anne baba ile alakalı durumlarla çok fazla ilgi içerisinde olabilirsiniz diyor. Bu durumlarla çok fazla ilgilenebilirsiniz. Tabii ki şayet yaşıyorlarsa şu aralar aile meselelerine çok fazla kafa takabilirsiniz. Aile meseleleri sizin için ön plana geçecek diyor. Kariyerinizden de ön plana geçecek. Hatta iş hayatınızı biraz unutabilirsiniz. Ve iş hayatı sürecinde de kafanıza takmaya devam edebilirsiniz diyor. O yüzden aile çok baskın bir şekilde bizlere tabakta kendini göstermiş olarak görünüyor. İki parça insan var, görüyor musunuz? İki parça halinde gelecek topluluklar var ama aynı ortam içerisinde toplanacaksınız diyor. Fincanımızda da görmüştük zaten. Topluluk içerisine gireceksiniz sevgili dostlarım. Kalabalık bir topluluk. Bunu bir düğün gibi düşünebiliriz. Düğün ya da nişan merasimi gibi Bir durum içerisine girebilirsiniz. Kısa bir süre içerisinde bakın zaten az kalmış toplanmaya. Demek ki en kısa süre içerisinde bu topluluğun içerisinde bulunacaksınız diyebilirim. Hatta hazırlığınızı şimdiden bile yapmaya başlamış olabilirsiniz. Baktığımda kocaman bir sivrisinek bakın hane içerisine girmeye çalışıyor. Sivrisinek nedir? Bir kan emici sevgili dostlarım. Böyle haneye, ailenize öyle birileri yapışmış ki resmen böyle kanınızı emiyor. Yani iliğinize kadar kurutmaya çalışan insanlar var diyor. Belki paranızı kullanıyor, belki maneviyatınızı kullanıyor, duygularınızı kullanıyorlar. Yani bir şekilde sizi kullanabileceğini zanneden insanlar resmen size kene gibi yapışmış böyle ama bir türlü yakanızı bırakmaya gelince bırakmıyor. Yani öyle bir şey ki artık bıkmışsınız, yaka silkseniz de diyorsunuz ki yani yeter artık, hani bu kadarı da pes yani diyebilirsiniz burada. İşte bazı insanlar maalesef arsızlıklarıyla kendilerini belli ediyorlar. Burada da zaten arsız bir insan resmen böyle yapışmış. Hem gülüyor hem yüzünüze gülüyor hem de arkanızdan iş çeviriyor. Yetmezmiş gibi bir de hane içerisine huzursuzluk veriyor diyebiliriz. Evet sevgili dostlarım, şöyle bir devam etmek istiyorum. Biraz da fincanımızın tabağını ters çevirelim. Ters çevirdiğimizde de yine ne görüyoruz burada? Yine ikili karakter var diyor sevgili dostlarım. İkili karakterlerle çok fazla ilgili olduğunuzu gözlemlemekteyim. Çünkü son zamanlar içerisinde Ekim ayı döneminde ne dedik? Arkadaş pusulası sizde fazlasıyla dönecek gibi bir durum var diyor. Yani çok fazla insanlarla buluşma yaşayabilirsiniz sevgili yaylar. Şimdi bir de hemen tarot açılımlarımıza bakalım. Tarot kartlarımız bize neler söyleyecek? Onlar da tabii ki net şeyler söyleyecektir. Şöyle kartlarımızı karıştırmak istiyorum. Ben kartlarımı karıştırırken sizler de tabii ki de yeniden niyetlerinizi tutabilirsiniz. Fincanımızda bakalım sevgili dostlarım. Sizin için neler gözlemleyeceğiz? Ve sevgili dostlarım 12 adet kart açılımı yapacağız. 12'sini de tek tek yorumlamaya çalışacağım. Uzun uzun yorumlamaya çalışacağım diyelim. Şöyle aralardan bir tane seçiyorum. İlk kartımı seçtiğimde hedef haline gelmişsiniz diyor. Birçok hedefler var diyor. Yani insanlar sizi hedef haline almış ki en dişli karakter siz olduğunuz için sizi yıkamaz haline gelindiğini biliyorlar. Yıkamayacaklarını bildikleri için insanlar size toplu toplu geliyor resmen. Hedef haline gelmişsiniz ama bu hedeften kurtulacaksınız. Çünkü Kupa Kralı kartım çıkmış. Burada diyor ki Yay burcu bunu da başarıyla atlatacak inşallah diyor sevgili yaylar. Ve arkadaşlar bakın ne demiştik? İkili ilişkiler, hep bir ikili ilişkiler var. Yeni bir ilişkiye adım atacaksınız diyor. Bu adım attığınız ilişki sizin için Gayet güzel olacak ya da şans verdiğiniz kişi ikinci bir şans ya da üçüncü bir şansı verdiğiniz kişiyle aranızın düzeleceğini, bu ilişki sizin için sağlıklı bir şey olacak. Ama yine endişeleriniz olacak mı? Tabii ki. Biraz endişeler devam edebilir ama dediğimiz gibi bu ilişkide kazançlı olacak kişi sizsiniz diyor sevgili yay burçları için. Arkadaşlar, insanlarla girdiğiniz polemiklerde çok fazla apolitik olmaya çalışıyorsunuz. Yani diyor ki bir karşılık veriyorsunuz. Karşılık vermektense politik olun. Hani biri size kötü bir şey diyorsa siz de onaylayın ki hani kişi artık daha fazla size böyle bulaşmasın. Biraz boş vermek gerekiyor. Tabii biz bu akılları verirken aynı şeyleri keşke kendimiz için de uygulayabilsek. Kader çarkımız çıkmış sevgili dostlarım. Kaderinizde ne yapmak istediğiniz planlar halinde oluşmuş vaziyette diyebiliriz. Belki doktora yapmak isteyebilirsiniz, doçentlik yapmak isteyebilirsiniz ya da daha fazla okul okumak, üniversite okumak isteyebilirsiniz. Alanınızı değiştirebilirsiniz, kariyer alanınızı değiştirebilirsiniz ve ya da sağlıkla alakalı bir takım problemleriniz varsa artık sağlığa doğru yönelmek isteyebilirsiniz diyor sevgili yay burçları. Hayatınıza koyduğunuz belli başlı bir demolar var. Bu demoları yaşayıp ardından hemen artık o filmi çekmeye başlayacaksınız. Yani kaderi yaşamaya başlayacaksınız diyor yay burçları. İmparator kartımız çıktığında biraz bazı şeylerde inat ettiğinizi gözlemlemekteyim sevgili yay burçları. Yay burcunun da bazen inadını kırabilmek pek mümkün olamayabiliyor. Sizler de biraz böyle bazı konularda inatçılık yaptığınızı gözlemliyorum ama her insan dört dörtlük değildir tabii ki. Bizim de yanıldığımız şeyler olabilir elbette. Yani sizin de yanıldığınız bir takım şeyler çıkacak ama doğrusunu tabii ki de öğreneceksiniz. Doğrusunu öğrendiğiniz şeylerin, konuların artık aile içerisinde olabilir, iş hayatı içerisinde, kendi aileniz içerisinde de olabilir. Bu konular sizi biraz endişeye sürükleyebilir ve kızgın olduğunuzu gözlemliyorum. O kadar kızmışsınız ki yani önünüzde insan duramaz. Yani yıkar geçer gibi görünüyorsunuz. Şu aralar sinirlere hakim olmak gerekiyor. Büyücü kartımız çıkmış. Bir şeyler istiyorsunuz ama hepsini aynı şekilde, aynı zamanda, aynı süre zarfında istiyorsunuz diyor. Fakat bunlar gerçekleşebilecek bir durum değil. O yüzden her şeyi tek tek istememiz gerekiyor ki bir şeylerin ipini tutabilelim, öyle değil mi?
Arkadaşlar iki kişi. Hayatınızda iki kişi iyice sizin sinirlerinizi germiş, bozmuş, böyle duygusal anlamda sizi yıpratmış vaziyette gözlemlemekteyim. Bu kişilere karşı bir problem ya da kavga oluşabilir diyor ya da ağız dalaşına girebilirsiniz. Münakaşa gerçekleşebilir diyor. O yüzden iki kişiye dikkatle bakın, inceleyin, ona göre adımınızı atın. Bakın görüyor musunuz, kavga gerçekten de çıkmış. Öyle bir kavga gelecek ki diyor, yani herkes sizin üzerinize gelebilir. Sizden yaşça büyük insanlar böyle resmen sizi hedef haline getirmiş ve size tek tek böyle saldırmaya çalışıyorlar ya da toplu bir şekilde saldırmaya çalışıyorlar. Ama tabii ki de siz de savaşınızı vereceksiniz ve ardından bu kişileri hanenizden ya da hayatınızdan çıkaracaksınız. Çünkü diyeceksiniz ki artık benim sizinle bir işim kalmadı. Yaptığım her şeyi de helal olsun ama artık bir daha yüzünüze bakmam dermişçesine insanlara benim size karşı duygularım artık boş dermiş gibi kadehinizi ters tutarak gösteriyorsunuz diyor sevgili yay burçları için. Evet yaylar, bugün sizlerle hem kahve falı hem de tarot açılımı yapmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi tabii ki de yükselen burcu yay olan kişiler de izleyip dinleyebilirler. Ve yükselenlerinizi de farklı yükselenleriniz varsa onları da dinlemeyi muhakkak unutmayın. Yükselen burçları da gerçekten etkilenen burçlar arasında ve çok etkilenir. Bunları da unutmayın. Ve arkadaşlar iyi enerjileri lütfen kendinize alın. İyi düşündüğünüz her şey iyi gerçekleşir. Bunu da unutmayalım. Çünkü enerjiler değiştikçe olaylar da her daim değişir. Bunların da bilincinde olalım diyelim. Çok teşekkür ediyorum beni izleyip dinlediğiniz için, güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarda tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle, fal hanemde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, güzelliklerle kalın.